Şu anki Türkiye'deki hukuk düzleminde sokaktaki vatandaş zaten Türkiye'de hukuk, adalet diye bir kavramın olduğuna dair inancını yok etmiş, bitirmiş. Öyle bir şey yok. Yani şu an Türkiye'de adalet mekanizması, yargılama mekanizması sadece Cumhuriyet Halk Partililer için çalışıyor. Dün bir grup DEM Partililer içinde işliyordu sistem. Onlar da gözaltına alınıyordu, tutuklanıyordu, işte kayyum atanıyordu falan. Şu anda DEM Parti ile yürütülen kritik bir süreç var. Onlara dokunulmuyor. Cumhuriyet Halk Partililere yönelik bir kitlesel operasyon var. Bu hani adı bu bunun. Var. Şimdi bu hukuk var mı yok mu noktasında zaten bize bir şey veriyor. Bizim elimize bir şey veriyor. Ama diğer taraftan şimdi bu operasyonların içi ne kadar dolu, ne kadar boş. Bu operasyonlarda evet kurunun yanında yaş da yanıyor ama Cumhuriyet Halk Partisi de bir çerçevede yanlışlarından kurtulma süreci olarak görebilir bu süreci. Yani bu kadar itiraf, bu itirafların hepsi doğrudur, hepsi doğrudur demiyorum ama bir kısmı bile doğruysa demek ki bir yerlerde bazı sorunlar olmuş.
Evet, şimdi Ya hepsi yanlıştır da diyemezsiniz yani.
Yanlış da diyemeyiz ama sonuç itibariyle ne diyebiliriz?
Evet. Sonuçta anlam.
Şunu diyebiliriz. Ya aynı iş adamı 2019 öncesi de benzer bir süreçleri iktidar partisinin belediye başkanlarıyla yürütmüş. Buna niye bu soru sorulmuyor diyebiliriz. Bu soru zaten ortada. İşin genel çerçevesi için bu soru cevap verilemeyen bir soru. Ama diğer taraftan baktığınızda CHP'nin içerisindeki yanlışlar da ayıklanıyorsa burada bu süreçlerde belki Cumhuriyet Halk Partisi çok daha güçlü geri dönecek. Tüm bu sürecin ardından.